Merhaba arkadaşlar. Ben Orhan, yanımda Berke var. Bugünkü videomuzda Hunger Games çekeceğiz. Berke ne diyorsun? Pro musun?
Hiç.
Pro musun sen?
Yani sen olduğun gibi.
Şuraya videodayım yazam da. Videodayım. <laughs> Ama ayrı oldu, videodayım. Şimdi kaç dakika bekleyecekmişiz ya.
İsmim.
İsmini İngilizce bir şey yapmış zaten.
Industries.
Hiç öyle isimleri sevmem ben.
Ben severim.
Türk ismi yapacaksın, Türk. Ama benim ismim de Türk değil.
Türk.
Gereksiz player.
Ama player. Türk değil. XD de değil. Hadi başlamıyor bu oyun. 30 saniye varmış lan.
Benimki pro'ya geçemezsin. Berke ile aynı zamanda pro'yuz.
Gidiyor dedin ya.
Deathmatch'te vs çakacağız ikimiz kalırsak.
Tamam. Hiç sorun yok, her zaman alırım.
Kitimi arçırmış lan. Bilmiyordum.
Lan bok oldum. Bok bok.
Lan ama bize ne girmez ya. Oh. Bak iki oldu.
Neredesin?
Hayır.
Gel.
Eşya alamadım, beni koruyor.
Gel çabuk.
Ha, güzel eşyalar.
Ben de kılıç. Gel. Bak arkandayım. Arkandayım hemen ark.
Kaçalım arkaya. <laughs> Donu çıkmış sadece.
Şurada tiyurtu var.
Uezik. Uezik. Hadi.
Abi şurada tiyurtu var.
Oo, papi çocuk tiyurtu diyor bir de. Sandık. Değil mi ama anlamlı mı?
Evet. Tabii ki de.
Almış bir diye.
Ve demir kazma. Ay balta.
Hadi gel ortaya gidelim.
Akse. Hakikaten ha.
Oha ikilttim. Gel biz de ikiltimiz.
Ya ne yapacaksınız lan?
Hadi.
İkisinde neredeyse kılıcı yok. Lan sana vur. Lan ölüyorum. Ne vuruyorsun lan kız?
Kızı öldür, kızı öldür. Bir kız daha geliyor Pro Yağmur.
Sen kaç kaç.
Katniss mi? Katniss şuraya giden. Katniss şuraya giden.
Bir rek, bir rek. Ne yapıyorsun?
Ben vurdum sayılır.
Lan o senin videona şey demişti. Sağ demişti. Keşke öldürmesin değil mi?
Ben bilmiyordum. Öldürmezdin. Demiş mi lan?
Galiba.
Ama en sonu.
Bana vurmayın ne olur videodayım demiş ya.
Evet.
Görseydim vurmazdım. Yeminle vurmam.
Kısmet olsun. Değil mi?
Evet. Kaç kişi kalmış?
Bilmiyordum.
4 player.
Caniyim ben öldüm.
Pislik.
<laughs> Evet.
Ortaya geliyor genellikle.
Ben iyi set oldum yine.
Chestlerin yenilenmesini bekleyelim mi ya da gidelim mi?
Ben kılıç. Bence gidelim. Çünkü 4-2 dakika var. Ben gidiyorum. Gel benimle.
Ama bak ayakkabı bulmuştum. Ne yapıyorsun sen ya? Chestleri alıyorum ne güzel. Hadi. Hangi yöne gidiyoruz? Diamond göğsü de almış ya. Bak Diamond göğsü de almış.
Bana vurma. Kaçıyorum.
Of ya. Bana hiç item vermiyorsun. Pinti. Oraya gitme. Bir daha çıkamazsın desem ben.
Al buraya. Al bunu. Bunu. Demir göğsü al.
Oo. O demir göğsü.
Bende diamond var.
2x.
Herobrine.
Neyse biz bu videoyu geç saatlerde çekiyoruz.
Bir kere bir tane de el atarız.
Nedense. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırıp like atmayı tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Foto foto kardeş.
O da mı? Refleks almam lazım artık. Kafa salla. Kafa salla belki. Kafa salla belki.
Ve adam geldi. Şaka dedim. <laughs>
Beni kandırıyor. Benim baltam çok kötü ya. Kılıcım var mı?
Ne?
Altın baltam var. Ha, chestler yenilendi.
Al. Ya pinti ya, hemen ortaya gidiyor ya.
Adam geliyor. O adam gördüm.
Nerede? Ben görmedim.
Ben de oyun nedense kasmaya başladı.
Al lan bunu. O chest'te bir şey vardı. Allah yanlışlıkla sordum. Arkadaki chest.
Adam geliyor, adam geliyor. Beni koruyor. Ben kılıç yapacağım. Güzel kılıcım yok. Diğer kılıç kullanıyorum.
Yo, adam gelmiyor.
Geliyor bak şurada ismi yazıyor.
Hani?
Şurada.
Ha, ağaçtaymış lan.
Sen alır mısın sen onu?
Uzakta ya gör. Ya tabii alır. Adam leader set nerede?
Oo.
Ben herkes alır kardeşim. Kardeşim adam ne yapıyor? Ağaçlara geziyor. Sanki ben yakalayabileceğim.
Tarzanlara bakın ya. Tarzanlar, iki Tarzan kovalamaç şimdi.
En hızlı kim?
Tabii ki de ben.
Ama ben daha başlangıcı gelemedim.
Lan adam çıktı neredeyse.
Aa, adam bana vurdu galiba.
Kaçtı arkandan.
Pislik. Beni vurarak kaçtı. Pislik. Onu yakalayacağım. Ya nedense bugün.
Çok şanslısın değil mi?
Evet ya.
<laughs> Ben bana bir şeyler oluyor.
O adamı ölesiye kadar yakalarım ben.
Ya leader set ne yapacaksın onu?
Pislik bana vurdu çünkü. Bana vurman cezası. Aa, demir set olmuş.
Oha.
Ne ara oldu?
Neredesiniz?
Iron set olmuş oğlum bu.
Ne?
Iron set.
Oha. O adam değil ki o.
Hadi alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Alıyor muyum? Aldım, aldım, aldım. Aha, sıkıştırdım.
Adam oraya kattın hala da alıyor mu? Diyorsun.
Tabii benim gibi prolar herkese alır.
Yani benim gibi mi?
Hayır, benim gibi. <laughs> Senin gibiler de alır ama benimkiler
Daha fazla olur.
evet.
Benimkine.
Hayır, benimki.
Deathmatch'te kapışacağız oğlum sen için.
<laughs> Kaç kişi kaldı? Ama belki gerçekten fena redci.
Kim?
Sen çok güzel red atıyorsun.
Niye?
Sen olmuşsun litre set orada.
Neden? Nerede lan?
Ya tüm adam nerede?
Gördüm.
Ben görüyorum ya. Neden?
Gördüm.
Buradan çıkarsın.
Ağacın tepesinde bekle, ben çıkacağım ona. Arkadaşım sen ona bak. O sana bakıyor mu?
Hayır kaçtı. Hayır, hayır aşağı indi galiba. Sen misin o?
Yo, ben bir yere tırmanıyorum.
Pislik bize fake atıyor. Ağacı da tarzanlık yapıyor bu adam desem.
Lan adam. Gel lan. Teke tek gel. Oy. Gel gel.
Hayır geliyor geliyor. Çok kasıyor.
Sana vuruyormuş gibi yapayım. Adam sanmasın diyeyim. Ya da boş.
Ben ortaya gideceğim. Hemen dia set yapacağım.
Lan diyaset.
Ha, dia set demişim. Dia kılıç.
Kılıç.
Şunları istem.
Oha lan ben de diyaseti nereden?
Ama bir sürü
Ya adam kaçıp duruyor bu.
diyam artıyor. Deathmatch'te kaçamaz. Bir tane daha sana yapan mı?
Lan ölüyorum ben. Kek var mı?
Var.
Çok koy. <laughs> 4 canım var.
Gel önüme.
Düşe düşe ölüyorum.
Gel buraya. Koydum.
Yanımda oldu.
Ha, elimde bir tane daha var. Buk yaptım. Bukurum. Gitti. Böyle şans yok.
Niye koyuyorsun sen onu?
Yine adam bak bizde dalga geçiyor.
Ya adam yine geliyor ya.
Gıcığıma gitti bu adam.
Ben gidiyorum almaya.
Ha.
Kardeş şimdi öldün değil mi? Niye kaçıyorsun?
Bana vurmaya çalışıyor ya. Herkes bana...
<laughs>
Ne oldu? Bir vurdun öldü. Uzaklaş benden.
Setin yok galiba, bende öyle gözüküyor. Ya bittin kesin yani. Şey istediğin şey olsun, sen de alırım ben seni. Rayger ben. Ray. Ray katarak alırım ben sizi.
Tamam hadi.
Hadi 1 2 go. Değil go. Ay değil go.
Ya yürü git ya.
1 2 3.
Hadi çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Ya.
GG.
Kaç canım vardı?
4. GG. Lan ben ismimi yazamıyorum. İsim bir şey yazamıyorum. Ben çıkıp geliyorum. Bir el daha atalım.
Tamam. Tamam bu kadar yeter bence.
Bence bir el daha atalım. Hı?
Bir sonraki videomuzda atalım bence. Çünkü 10 dakika olmuş.
Olmuş mu?
Hı hı. Evet arkadaşlar, biz bu kadar yeter. Ve bye bye. Hazır gittim ya. Ve bye bye.
Ben bir daha yapalım. Bence bir daha atalım. Bir şey.
Atalım mı?
Atalım.
Tamam atalım.
Zaten çok geç değil. Saat 1.
Tamam bir video daha atarız.
Şimdi oluyor.
Ama parça parça atalım bence.
Bu da Skyrsuz.
Tamam. Ve bye bye.